İngilizce Kolaydır adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu etkinlik videomuzda A2 düzeyinde cümle çalışmaları yapacağız. Günlük konuşmalarda biz işimize yarayacak kullanabileceğimiz cümleler. Başlayalım. I talked to the manager yesterday. However, he said nothing but listened to me. I talked to the manager yesterday. Dün müdürle konuştum. Yani müdürle görüştüm de diyebilirsiniz. Simple past tense. However, ancak he said nothing. He said nothing, say fiilinin ikinci hali, verb two hali, hiçbir şey söylemedi. But listen to me. Buradaki but kelimesinin farklı bir anlamı var. Fakat, ama diyoruz ya, onun dışında bir anlamı var. Aslında hariç, bir şeyin dışında demek. Yani listen to me, beni dinlemekten başka hiçbir şey söylemedi. Beni dinlemek dışında bir şey söylemedi anlamını verir. But'tan sonra böyle bir yine fiilimizi koyarsak, şunu yapmanın dışında herhangi bir şey yaptı veya yapmadı gibi. He said nothing, hiçbir şey söylemedi. But listen to me. Yani hiçbir şey söylemedi, sadece beni dinledi veya beni dinlemek dışında başka hiçbir şey söylemedi anlamını verir. Tekrar okuyalım. I talked to the manager yesterday. However, he said nothing but listened to me. Bir başka cümlemiz. Please take your health a little more seriously. If you go on this way, you will have to start taking medication. Take fiili almak. Neyi almak? Take your health. Sağlığını almak. Sağlığını neye almak? Seriously. İşte bakınız, bu bir yapı. Bir kalıp. Take fiiliyle üretilmiş bir deyim, yapı. Take your health. Sağlığını ciddiye al anlamı geliyor. Yani take something seriously. Bir şeyi ciddiye almak anlamında. Yani lütfen sağlığını ciddiye al. Hani bu konuyu ciddiye al, bu konuyu ciddiye alma diyoruz ya. İşte o zaman bu take fiilinden ve bu yapıdan yararlanacağız. Take neyse buradaki konumuz, sözünü ettiğimiz konu, bunu yazarız. Arkasında da seriously dediğimiz zaman, koyduğumuz zaman bu onu ciddiye al, alma anlamını verir. O halde please take your health seriously. Ne kadar seriously? More. Daha anlamını verdi zarf olarak. Daha ciddiye al. Başına da a little koyarsan birazcık daha ciddiye al anlamına geliyor. Please take your health a little more seriously. Lütfen sağlığınızı biraz daha ciddiye alın.
If you go on this way, go on devam etmekti. If you go on this way, bu şekilde, bu yolda devam ederseniz. Yani şöyle diyebiliriz. Bu yolda giderseniz, yani bu şekilde giderseniz daha doğrusu, bu şekilde giderseniz you will have to. Have to zorunda olmak, you will have to zorunda kalırsınız, zorunda kalacaksınız. Ne yapmak? Start taking medication. Take medication ilaç almak, yani ilaç tedavisine başlamak gibi anlamı da taşır. O halde ilaç tedavisine başlamak zorunda kalacaksınız veya ilaç almak, ilaca başlamak zorunda kalacaksınız. Please take your health a little more seriously. If you go on this way, you will have to start taking medication. Bir diğer cümlemiz. You have really changed a lot since we last saw each other years ago. I hardly recognized you. Believe me. Bakınız, present perfect tense yapısı var. You have really changed. Gerçekten değişmişsin. A lot. Çok değişmişsin. Ne zamandan beri? Since we last saw. En son gördüğümüzden beri. Kimi? Each other. Birbirimizi. Birbirimizi en son gördüğümüzden bu yana gerçekten çok değişmişsin. Ne zaman gördük? Years ago. Yıllar önce birbirimizi en son gördüğümüzden bu yana gerçekten çok değişmişsin. You have really changed a lot since we last saw each other years ago. I hardly recognized you. I hardly recognized you. Hardly hemen hemen neredeyse yapamıyordum anlamına gelen olumsuz bir yapı. Never gibi. Güç bela, zar zor. Recognize tanımak. I hardly recognized you. Seni zar zor tanıdım, güç bela tanıdım, çok zor tanıdım anlamını verir. O halde believe me, inan bana. Hani biz diyoruz ya, inan bana, inan. Vallahi falan. Öyle anlamda taşır. I hardly recognized you, believe me. Vallahi seni çok zor tanıdım gibi bir anlam taşıdı. You have really changed a lot since we last saw each other years ago. I hardly recognized you, believe me. Bir cümlemiz daha var. I have neither the time nor the money for such a holiday. Don't count me in. I can't come. I have benim var. Neither dediğimiz zaman neither nor yapısı ne o ne o anlamını veriyordu. Yani videolarımda var bunlar, konu anlatım videolarımda. I have neither the time. Ne zamanım var ne de param var. For such a holiday. Böyle bir tatil için. I have neither the time. Ne zamanım var. Neither olumsuz yapıyor cümleyi. Ne de Param var. For such a holiday. Don't count me in. Count, saymak, hesaba katmak anlamına gelir. In'le özellikle kullanıldığı zaman hesaba katmak olur. Don't count me in. Beni hesaba katmayın. I can't come. Gelemem. I have neither the time nor the money for such a holiday. Don't count me in. I can't come. Bir cümlemiz daha var. Son cümlemiz. I have decided to leave the company. I'd better start looking for another job right away. I have decided, present perfect, karar verdim. To leave the company, leave the company, şirketten ayrılmaya. Şirketten ayrılmaya karar verdim. I have decided to leave the company. I'd better. Had better. Yani yapsam iyi olur. Yapsam iyi olacak. Benim iyi olacak anlamını verdi, değil mi? Yapsam daha iyi olur. I had better start looking for. Start looking for. Look for aramaktı. Start başlamak olunca aramaya başlamak. Aramaya başlasam iyi olur. Neyi? Another job. Bir başka iş. Right away. Hemen, derhal. Derhal bir başka iş aramaya başlasam iyi olur. I have decided to leave the company. I'd better start looking for another job right away. Burası had, had better. Tekrar ediyorum. Bu A2 düzeyindeki bu videomuz sanıyorum günlük konuşmalarda sizlere faydalı olacaktır.